يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli alâ sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli alâ sallu alâ tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Muhammed. Estaizu billah ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten sümme etteheztumul icle min ba'dihi ve entum zalimun sümme afevna ankum min ba'di zâlike leallekum teşkurun ve izâ ateyna Musa'l kitâbe vel furkâne leallekum tehtedun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem Firavuni eşeddu min Firavni Musa. El kem'etu minel menni ve ma'uha şifâun lil ayni. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Ev kemâ kal. En-Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aziz tefsir, hadis, fıkıh, ilmi, kelami, dahi ol fıkıh, alim bul selami. Görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eyler melami. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı din. Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri bizleri yüce zatını bilelim, tanıyalım için şu kemter edina ismiyle de müsemma dünyaya göndermiştir. Ed-dünya dünya mel'unetün, lanetlenmiştir. Yani Allah'ın rahmet nazarından ötelenmiştir, itelenmiştir. Ve mel'unun ma fiha, dünyanın içinde ne varsa onlar da lanetlidir.
İlla alimen ve müteallimen. Ancak ilim öğrenen ve öğretenler müstesna. Böyle de bir hadisi şerif var. Şimdi elhamdülillah bizler bu rahmetsizlikten, o lanetten muhafaza, hıfzı emin olmuş oluyoruz. Bu neyle oldu? İlim meclisinde bulunmanın, ilme irfana gönül bağlamanın sebebiyle oldu. Cenab-ı Hak son nefeslerimize kadar bizleri ilim yolunda yaşatsın ve nihayetinde canımızı ilim yolunda şehit olarak alsın. Amin. Şimdi Bakara suresinden tefsir sohbetleri yapıyorduk. Devamla dersimizin elli birinci ayet-i cellesinde kalmıştık. Ondan evvel işte Musa Aleyhisselam'ın Firavun'dan kaçtığını, uzaklaştığını ve dahi efendim Cenab-ı Hakk'ın emriyle Kızıldeniz'in başına geldiğini ve oradan çok az yani bir kavim olmalarına rağmen Musa Aleyhisselam ve kavmi sayıca az olmalarına rağmen Firavun'un bir buçuk milyonluk ordusu karşısında korkuya kapılmışlardı. Musa Aleyhisselam innallah ma'an, Allah benimle beraberdir, korkmaya lüzum yoktur demiş idi. Sonra ne oldu? Deniz yarıldı, asasıyla vurdu, deniz yarıldı. Efendim e, ve herkes efendim o şeyden e, on iki yol oldu. Kabileler gireceği yolu bildi, geçtiler, kurtuldular. Firavun ve ordusu battı. Firavun o şeyde ne yaptı? Secde etti, iman ettim dedi. Sonra oradan çıkıldı, gelindi. Firavun artık helak oldu. Gelindi bir çöle, Tih çölüne. Kızıldeniz geçildi ya, bir çöle gelindi. Oradan sonrasını Mevla şöyle buyurur. Ve iz ve'adina Musa. Şu vakti hatırlayın ki ey İsrailoğulları, biz Musa aleyhisselam ile haberleşmiş, vaatleşmiştik. Yani vaat ne demek? Sözleşmek, ahitleşmek. Musa ne demek? Musa, mu su demek. Sa, şa'dan bozmadır. Yani esasında sin değildir, şındır o. Ama sonra e, sin olarak alem olmuş. Şe ne demek? Şecer diyoruz ya, ağaç.
Muşa'dır esasında. Su ve ağaçtır. Musa diye efendim kalbolunmuş. Neden Musa Aleyhisselam'a Musa denilmiş? Yani su ve ağaç. Çünkü Musa Aleyhisselam dünyaya teşrif ettikleri vakitte valideleri Firavun erkek çocuklarını öldürüyor diye benim çocuğumu da öldürür korkusuyla Cenab-ı Hakk'ın da kalbine vermiş olduğu ilhamla, vahiyle, Allah vahyettik buyuruyor. Musa Aleyhisselam'ın annesine vahyettik diyor. Peygamber olmamasına rağmen, değil mi? Vahyettik diyor. O da bir efendim e, tahtadan şey yaparak onu içine, sepetin içerisine Musa Aleyhisselam'ı koyuyor, suya salıyor. Sonra su Firavun'un sarayının önüne gelince Firavun'un hanımı ve Müslüman olan Hazreti Asiye annemiz görüyor, onu oradan alıyor. Efendim Firavun'un sarayında Firavun'un efendim baş düşmanı Hazreti Musa Aleyhisselam yetişmiş oldu. İşte su ve ağaç denilmesinin sebebi içine konulduğu kap ve suyla gelmesinden efendim mütevellittir. Biz Musa Aleyhisselam ile vaatleşmiştik, hatırlayın. Erbaine leyleten, kırk gece. kırk gece neden önce gece zikredildi? Çünkü İslam'da evvela ne gelir? Geceler gelir. Allah'ım kavuştursun bak Ramazan-ı Şerif gecelerine. Amin. Şimdi o gecelerin e, nesi var? Teravih namazları var. İlk teravihi biz ne zaman kılıyoruz? Orucu tuttuktan sonra mı, tutmadan evvel mi? Evvela teravih kılıyoruz. Sonra o gece sahura kalkıyoruz. Günü oruçlu oluyoruz sonraki gün. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü İslam'da geceler evvela geldiği için. Anlaşıldı mı? He. Şaban-ı Şerif'te de Şaban-ı Şerif'in ilk gecesi diyoruz. Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Bu gece ne gecesi? Cuma gecesi. Esasında Cuma günü yarın, ha, gecesi bugün. İşte geceler İslam'da evvela geldiği için Cenab-ı Hak burada ne yaptı? Geceyi zikretti. Yani biz Musa Aleyhisselam ile ne yaptık? kırk gece sözleştik. kırk gün sonra seninle şu Tur-i Seyna dağında buluşacağız diye. Ne güzel buluşma, ne güzel vaatleşme, ne güzel bir gece. Ya Rabbi o geceleri vefat etmeden daha dünyadayken bize de yaşat Allah'ım. Cenab-ı Hak'la manevi buluşmalar, Cenab-ı Hakk'ı Celle Celaluhu rüyada görmeler, Cenab-ı Hakk'a efendim manen yakınlaşma, manevi dereceler alma, bunların hepsi mümkün kardeşlerim. Çok kolay, ancak erbabına, çalışanına veriliyor bunlar. Gayret edersek, çalışırsak Rabbimiz bize nasip edecektir. Ya Rabbel Alemin, sen nasibi müyesser eyle. Amin. Sümme sonra İtteheztumul icle. Ne yaptınız? Ecil, buzağı. Buzağıyı ilah edindiniz. Min ba'dihi. Yani biz Musa ile aleyhisselam vaatleştik. Onu yanıma çağırdım Turisina Dağı'na. Musa aleyhisselam ne zaman ki sizin yanınızdan çıktı, Samiri denilen bir e, münafık vardı. Musa aleyhisselamın kavminden. Kızıldeniz'den çıktılar. Tabi Firavun ve ordusu battı. Firavun ve ordusunun atlarının eğerleri dahi neydi? Altındandı. Adam çok zengindi. E bütün şeyler, altınlar sonra ne yaptı? Gümüşler, mücevherler kıyıya vurdu. Kıyıya vurunca Musa aleyhisselam da oradan gitti ya. Samiri bunları aldı. Bir şekilde eritti. Bundan bir efendim buzağı yaptı. Bir de ona öyle bir özellik yaptı ki rüzgar vurduğu zaman affedersin makatından, ağzından bir ses çıkarır oldu. Yani rüzgara karşı onu artık ne kafir ne münafık bir kafaysa efendim. Bu kafirler mesela, münafıklar çok böyle buluş yaparlar yani. Niye? Allah yolundan insanları saptırmak için, meşgul etmek için iştigal. Mesela Bitcoin diye bir şey çıkarmışlar. Senelerdir milleti efendim günahkar ediyorlar. Daha ne çıkarırız acaba? Bu kafirler öyle çalışıyor ki iki yüz elli sene sonrasını hesap ederek çalışıyorlar. Anladınız mı? iki yüz elli, beş yüz, Amerika'nın planları öyle. Çin'in planları öyle. Siyonist Yahudi böyle efendim şey kurmuş, takvim kurmuş. iki yüz elli sene sonra ne yaparım? Neler olabilir dünyada? Onun hesabıyla yaşıyor. Kafa çalışıyor ama kafirliğe çalışıyor. Akıl yok. E hocam akıllı olmasa kafa çalışır mı? Ya çalışır tabii. Akıllı olsa Müslüman olurdu mübarek adam. Akıl yok. Kafa çalışıyor biraz. Zeka var. Anladın mı? Allah akıl fikir versin bari, ne diyelim. O zaman da Müslüman olurlar. Tabi bu Samiri denilen münafık kafir bu buzağı yaptı altından, bir de böyle ses filan çıkarınca işte dedi, Firavun'u şu denizde boğan, sizi de kurtaran şu gördüğünüz ilahınız yaptı bunu dedi. Şu anda Hindistan'da halen camışa tapıyorlar mı? He? Tapıyorlar, camışa tapıyorlar. Adamlar ineğe secde ediyor, hürmet ediyor. Sen misin kurbanda inek kesen? Ne harpler çıkardılar, ne kanlar döktüler senelerce. E Nepal'de fareye tapanlar var. Ha, o işte buzağıya, camışa tapan Hindistan'dakiler e, Samiri'nin torunları. Anladınız mı? Bu ne yapmış? Bir buzağı yapmış. İnsanlar buna taptırmış. Onların da birçoğu gelip secde etti mi ona? Dua ediyorlar, bereketleniyorlar. İşte evet ilahımız bu, biz de ilahımızı arıyorduk filan.
Zaten bir arayıştalar. E bulduk. Aradığımızı bulduk. Tabi orada kim var? Musa Aleyhisselam'ın biricik kardeşi, kendisi de peygamber olma şerefine nail olmuş Halim Selim Hazreti Harun Aleyhisselam orada. Harun Aleyhisselam diyor ki ya yapmayın etmeyin ey kavmim, ne yapıyorsunuz? Yani bu buzağıya tapılır mı? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu yerden gökte olmaktan münezzeh, yerleri gökleri şu buzağının da dahi efendim varoluş sebebi olan, ses çıkarma sebebi olan, rüzgarı, altını, madeni, toprağı, havayı yaratandır. E siz onu bırakıp da bunu nasıl ilah edinirsiniz şu buzağı filan? Yok dediler, biz şeyin tanrımızı, ilahımızı bulduk, bize karışma. E bu sefer çok da karışırsa ne olacak? Ortalıkta karışacak. Musa Aleyhisselam'ın kavmi Harun Aleyhisselam'a sataşacak. Yanındakilerle bir harp, kan dökülme olayı olacak. Öyle ya şimdi. Bir zıtlık oldu mu ne oluyor? Bir bakıyorsun değil mi? Efendim büyük savaşlar olabiliyor. Hep Harun Aleyhisselam da kimsenin canı yansın, kanı dökülsün istemediği için yanında iman edenler, Müslümanları şöyle bir kenara aldı. Onlarla beraber Musa Aleyhisselam'ı beklemeye koyuldu. Musa Aleyhisselam geldi. Baktı ki bunlar buzağı ilah edinmişler. Buzağıya secde ediyorlar. Ya dedi, ey Harun, Harun Aleyhisselam'a çıkışıyor şimdi. Sen nasıl diyor bunları buzağıya tapmalarına izin verdin? Ben bunları sana bunun için bıraktım. Allah'tan başkasını ilah edindiresin için bıraktım diye fırçaladı Harun Aleyhisselam'ı. Harun Aleyhisselam peygamber ama Musa Aleyhisselam'ın celaliyeti var. Öfkeli, kızgın, şiddet, sinirli Peygamber Aleyhisselam. Ondan sonra Harun Aleyhisselam dedi ki ey babamın oğlu dedi. <laughs> Şimdi ona öyle şey diyor ya, ağabeyim de demiyor. Ey babamın oğlu, ben bunlarla baş edemedim. Uyardım, söyledim. Beni dinlemediler. E korktum ki bir kan dökülür, birbirlerine girerler iman edenlerle buzağıya tapanlar. Ortalık hepten karışmasın diye seni bekledim dedi yani. Böylece bunlar buzağı ilah edindiler. Allah Teala buyuruyor. Ve entüm, halbuki siz zalimun. Zalimler oldunuz. Yani Musa Aleyhisselam yanınızdayken Allah'ın peygamberi diye inanıyordunuz. Allah'ı gaybi olarak kabul etmiştiniz. Sonra Musa Aleyhisselam benimle buluşmaya gelince de buzağı ilah edindiniz. Zalim oldunuz. Zulüm iki türlüdür. Zalimlik iki türlüdür. Birisi kişinin kendi nefsine zulmetmesi. İkincisi de karşısındaki birine, başka bir insana zulmetmesi. Kendi nefsine, kendisine zulüm yani zalimlik nasıl olur? Günah işlemek de olur.
Günah işleyen bir kimse kendine zulmetmiştir. Neden? Çünkü canını cehenneme müstahak kılmıştır. Canı cehennemlik olmuştur günahkarın. Dolayısıyla zalim olmuştur ama bunun zararı kendinedir. Yani bu tövbe ettiği vakit Cenab-ı Hak onu affeder. Fakat başkasına zulmeden, başkasının hakkını gasp eden, vermeyen, efendim hak etmediği şekilde ona davranan bir kimse o zulmü tövbe etse bile efendim ne olunmaz? Affolunmaz. Kul hakkına sirayet etmiştir. O kulla, o kişiyle insanlara ne yapması lazım? Helallaşması lazımdır. Böylece Allah Teala bizleri her türlü zulümattan korusun ve muhafaza eylesin. Sümme sonra afevna biz de affettik. Ankum sizi. Demek bu buzağıya tapma işinden sonra bunlar ne yaptılar? Musa Aleyhisselam gelince tövbe ettiler. Samiri'yi de kovdu. Defol git dedi buradan. Sen ne münafık kafir bir adamsın. Yanımızda Allah'a inanırım dersin, arkamızı döneriz buzağı yapar milleti ona taptırırsın ya dedi. Ne münafıksın sen dedi. Defol, kovdu onu. Bakıyorsun peygamberlerin aleyhisselam böyle kovdukları var yani. Peygamber Efendimiz mesela Salebe'yi kovdu değil mi? Mervan'ı kovdu mesela. Mervan. Bunlar hep kovulanlar yani. Var öyle yani. Kaçan da var, kovulan da var ama bak Musa Aleyhisselam da kovmuş. İcap ederse ne yapacaksın adamı? Kovacaksın. Hazreti Ömer radıyallahu teala Efendimiz adam bir çıkmış İslam'da dinde olmayan şeyler konuşuyor. Ona dedi ki bak bu şekilde konuşmaya devam edersen seni dedi sürerim dedi. Sonra gönderdi onu. Sürdü oradan. Ve göndermiş olduğu artık Bahreyn'e mi gitti, Hindistan'a mı bir yere gönderdi. Osmanlı'da Fizan'a sürüyorlardı biliyorsun. Efendim Fizan var yani. Afrika'nın mı bir ücra bir şey yani. Epey bir köşesi. Sınır ya, dünyanın öbür ucu diyelim bize göre. Oraya sürermişler Osmanlı'da. Efendim dedelerimiz. Şimdi demiş ki oranın valisine mektup yazmış. Bunu demiş kimseyle konuşturmayın demiş. Niye? E fesat çıkarıyor çünkü. Yani bazı adam var, anladın mı? Bunu böyle bir süreceksin yani. Kimseyle de konuşturmayacaksın. Niye? Fesat çünkü. Fitne yani. Konuşsa başa bela, başa dert. Ortalığı karıştırır, fitne çıkarır. E şimdi biz de zaten hepten fitne zamanındayız. Allah fitnelerden bizi korusun. Kardeşlerim, ağızlarımızdan çıkanı kulaklarımız işitsin. Yani bir konuşmadan evvel bir, bin defa düşünelim ya. Dilin kemiği yok. E sen kemikli ol. Neden? Senin çünkü o dilinden çıkan her bir harf, hece, kelime, cümle hepsinin hesabı sorulacak sana ya.
Yazılıyor. Boş bir şey mi var zannediyorsun ya? Yani ben şimdi bunu konuşunca bana bir faydası bir zararı olmaz diye mi düşünüyorsun? Hak konuşana fayda verecek. Batıl konuşan mutlaka cezasını bulacak. Hele ki bir başkasının hakkında iftira, dedikodu, gıybet, yalan konuşanlar. Bunlar çok büyük mesuliyet altına ve kul hakkına giriyorlar. Allah'tan korkmalıyız. Böyle şeylere girmeye lüzum yoktur. Akrep ne demiş? Huyumdur sokarım demiş. Akrebin huyu. Sen akrep değilsin. Sen ahsan-ı takvim üzere yaratılmış güzelim bir insansın. Onun için bize böyle kötü hasletler, kötü ahlaklar yakışmaz. Mutlaka dedikoduyu, gıybeti, iftirayı ve bilmediğimiz konular hakkında konuşmayı terk etmeliyiz. Son olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizden birine yalan olarak duyduğunu konuşması yeterdir buyuruyor. Allah'tan kork. Sadece duyduğunu konuşmak seni yalancı yapıyor. E şimdi ayet duydun, hadis duydun, menakıb duydun, kaynaklı şeyler duydun. Bunları demiyoruz sana. Bunları tabii ki de konuşacaksın. Hepsinin delili var, kaynağı var. Ama adam geldi sana dedi ki ya filanca var ya şöyle şöyle böyle böyle. Filanca hakkında şöyle şöyle duydum. Ha onu mu diyorsun? Ya bırak onu filan. Niye? Ben onun hakkında şöyle duydum. Ya kardeşim ne duydun, ne gördün? Dur hele bir adam bir tanı, tanıdın mı? Yok tanımıyorum da duydum. İşte Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Kişiye duyduğunu söylemesi yalan olarak yeterdir. Vallahi yalancılar cehennemde en büyük azaba düçar olacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dediler ya Resulallah, adam var Müslümandır, mümindir ama zina ediyor. Efendimiz buyurdu, tövbe eder, temizler kendini. Olabilir. Yani Müslüman olduğu halde zina edebilir mi bir insan? Efendimiz buyurdu, edebilir. O zina esnasında iman kendisini bekler. Yani tam duhul olduğu sırada iman ondan ayrılır. Tamam mı? Çünkü imanlı olduğu halde zina yapamaz. Sonra zina işi bitti, iman ona gelir. Tamam. Ama imanlıdır yani. Mümindir, Müslümandır. Tamam. Tövbe eder, Allah affeder. Hırsızlık ya Resulallah. E hırsızlık yapar ama sonra tövbe eder, pişman olur, Mevla affeder.
Filan filan sayıldı böyle. Peki ya Resulallah, yalan söylese bir mümin, Peygamber Efendimiz buyurdu ki mümin asla yalan söylemez. Müslümanın ağzından yalan kelime cümle çıkmaz. İçin? Çünkü yalancının imanına güven olmaz. Yalana devam eden bir adamın imanına güvenilir mi? Her şey yalan. E dedi ben Müslümanım, belki o da yalan. Ne bileceğiz doğru olduğunu? He? Şüpheli. Bak gördün mü? Yalancılık çok kötü aslında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kişi doğru söyleye söyleye sıddıklardan yazılır. Habire doğru söylüyor. Canına dokunacak, malına dokunacak, makamına, mevkiine dokunacak, lime lime doğrayacaklar. E doğru söylüyor. Doğruluktan dönmüyor. O kişi sıddık, yani sıddık ne demek? Dost doğrular. Ebu Bekir sıddıkları makamında. Yani o derece verilir ona. Anladın mı? O derece verilir. Sıddıkiyet onu cennete götürür nihayetinde. Allah'ım nasip eyle.
Amin.
Bir kişi ki yalan söylemeye devam ede ede artık kezzaplardan yazılır. Kezzap ne demek? Çokça yalan söyleyen. Artık yalan, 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 ömrünü yalanla doldurmuş. Palavrayla doldurmuş. Yalancılardan, çok yalancılardan yazılır. O yalan da onu sonunda akıbet cehenneme götürür. Ya Rabbi böyle kötü akıbetten bizleri koru ve muhafaza eyle. Sonra onlar tövbe ettiler, affettik buyurdu. Demek ki kişi kendi nefsine zulmedip tövbe ettiği zaman Allah Teala affediyor. Ankum sizden, yani affettik sizi, temizledik. Min ba'di bundan sonra zalike, yani bu işinizden sonra leallekum teşkurun. O yani artık şükredin buyuruyor Mevla. Yaptığınız günahlar, hatalar, sonra tövbe ettiniz, ben de israf ettim, buna şükredin, bir daha geri dönmeyin. Ve izâ eteynâ Musa'l kitabe, biz Musa'ya aleyhisselam kitabı verdik. Kitap nedir? Tevrat'tır. Tevrat-ı Şerif'tir. Vel Furkane, Furkan'ı verdik. Yani gene o Tevrat öyle bir kitaptı ki hakkı batıldan ayıran bir kitaptı. Hak bir kitap olarak geldi yani Tevrat, İncil. Ama bugün ne oldu? Hepsi tahrif olundu. Hepsi ifsad olundu. Allah-u Teala'nın ayetlerini papazlar, hahamlar efendim para karşılığında değiştirdiler, yırttılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evsaf-ı şeriflerini, vasıflarını, kendi oğullarını tanımaktan daha ziyade bilirlerdi. Hazreti Abdullah bin Selam Yahudi alimlerinden olduğu halde geldi Peygamber-i Zişanımızı sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü vakitte ne dedi? Dedi ki vallahi oğlumun, oğlumun benim oğlum olduğundan şüphe ederim de senin Allah'ın Resulü olduğundan şüphe etmem ya Resulallah dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ya niye? Öyle hak hakikat okumuşlar kitaplarında. Hangi Tevrat'ta var Peygamber Efendimiz'in bugün sıfatı? He?
Allah var diyor Kur'an-ı Kerim'de. Biz Kur'an'ı, biz Tevrat'ta ve İncil'de, Zebur'da zikrettik diyor. İsmuhu Ahmet dedik diyor. Hani nerede? Hepsini yırttılar, attılar. Niye? Hristiyanlar Müslüman olmasın diye. Yahudiler Müslüman olmasın diye. Kim yaptı bunu? Başpapazlar. İşte Vatikan gibi efendim, anladın? Fener Rum patrikleri gibi böyle azılı şedid papazlar, kafirler, efendim sinagoglar, böylece millet Müslüman olmasın tebaları kendilerine itibar etmezler, iman etmezler, efendim dinlerini terk ederler. Zaten batıl olmuş dinin. Bırak milletin yakasından düş, düşmez. Neden? Çünkü kendi makamından olmak var. Medine'deki Yahudi Hristiyanlar niye Müslüman olmadılar çok? He? Niye Müslüman olmadı? Çünkü dış devletler, Herakliuslar, şunlar bunlar, Bahreynler adamlara hediye gönderiyordu. Hazinelerden mücevherler gönderiyordu. Aman biz Müslüman olursak bu mücevherler gelmez diye korktular beyinsizler. Sonra ne oldu? Allah-u Teala Bahreyn'in bütün hazinelerini Müslümanlara nasip etmedi mi? Etti, etti. Onun için Müslümanlık çok efendim yüce bir dindir. İnned dîne indallâhil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Geç. Bütün dinlerin hükmü, kitaplar nesih olunmuştur, kaldırılmıştır. Tamam mı? Ama Musa Aleyhisselam'a geldiği zaman bu kitap neydi? Hakkı batıldan ayıran hak doğru bir kitaptı. لَعَلَّكُمْ tehtedûn. Yani bununla hidayete sizi sevk ediyordu bu kitap. Cenab-ı Hak duyduklarımızla cümlemizi amele muvaffak eylesin. Duyup da duymamış gibi olmaktan muhafaza eylesin. Adımlarınıza Haccı Ekber sevapları ihsan eylesin. Bu akşam sizlere Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle Hazreti Ali radıyallahu teala Efendimizin neslinden, soyundan efendim gelen bir dostumuz, bir ağabeyimizin, onun da annesinden, ona da dedesinden böylece nesilden nesile gelmiş olan işte zırhından efendim getirdik buraya zırhı şerifi. Şöyle kardeşim de size göstersin. Efendim kamerayı da yaklaştır. Oradaki cemaat da cemaat yani. O, sizin de hakkınız var. Onların da hakkı var. Onlar da görsünler. Ziyaret edilmiş olsun inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Peygamber-i Zişanımızın yolundan sallallahu aleyhi ve sellem ve onun Hulefâ-i Raşidinin yolundan ayırmasın cemaat-i Müslümin. İman, İslam selameti ihsan eylesin. Cümle hastalara hayırlı şifalar ihsan eylesin. E, bahusus ne demiştin ismi mübareğin?
Nevzat Öztürk abimize hayırlı şifalar ihsan eylesin. Sıhhat afiyetini âli eylesin. Cümlemizin hastalarına şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar, borçlarına edalar nasip-i müyesser eylesin. Amin diyen dilleri Rabbim nâri cehiminden korusun ve muhafaza eylesin. Cümlemizin aile efradını, efendim sevdiklerimizi, ümmeti Muhammed'i hıfz-ı emanıyla korusun ve muhafaza eylesin. Vatanımıza, milletimize ve dahi ordumuza, polisimize kastedenlere Rabbim fırsat vermesin. Onları her türlü güç, kuvvetle müeyyet eylesin, mansur muzaffer eylesin. İç ve dış planları olan ülkemizde yer altı faaliyetleri güdenlerin cümlesinin tuzaklarını kendi başlarına makus eylesin Rabbim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.